Ramazan Bey'i güvenli alana bekliyoruz Ramazan Bey'i. Yorumcu Ramazan Hocam'ı. İki dakika. İki dakika sonra yorumcu arkadaşım Ramazan yanımda olacak. Şu an Drift Taksi'nin pilotu kim? Reza hocamız. Yanında da şanslı bir arkadaşımız var. Çünkü drift anlarına şahitlik yapacak.
R otuz iki yapınca daha feci olacak.
Evet, Drift Taksi başladı. Çok yakın mesafe. Gel diyor, gel yaklaş diyor.
Şu an bir mikrofon sıkıntısı yaşamışlar. Şu anda tekrardan aramıza dönüyorum.
Tamam, bekliyoruz Ramazan Hocam.
Bir dakika içinde yanınızda olacağım.
Evet, Drift Taksi için bilgiler sende olduğu için Ramazan Hocam, bu koordinasyonu sizinle sağlayacağız. Evet, Melika ile Reza pilotlarımız şu anda yan yanalar, başlayacaklar. Drift Taksi için de bilgileri Abdül Ramazan'dan alacağız birazdan.
iki bin yirmi Amerikan motoru M P dört. Şimdi ise farklı, farklı bir drift karşılaşması oldu.
Her iki pilotumuza bir alkış rica edeceğim sizlerden.
Bir kadın pilotu istiyoruz şu anda Melika aracın başında. Melika Momohe! Evet, lastik yakarak drift kesişleri selamlıyor şu anda. Arkadaşlar otuz dört Adana Adana Bursa elli altı plakalı araç olduğu yerden çekilmesi gerekiyor. otuz dört Adana Adana Bursa A A B elli altı Skoda marka aracın olduğu yerden çekilmesi gerekiyor. Tekrar söylüyorum. otuz dört A A B elli altı Skoda aracın çekilmesi gerekiyor. Bu arada Drift Taksi'nin yanında Levent'i görüyorum. Levent de şu anda
Şu anda e, küçük bir güvenlik zafiyetimiz var. Start arkasında duran arkadaşları pist dışına alana kadar etkinliğimiz devam etmeyecek. Bu yüzden start gerisindeki arkadaşları lütfen dışarıya alalım.
evet. Şu startın arkasındaki arkadaşlar dışarı alınmanız gerekiyor. Dışarı alınmanız gerekiyor.
Arkadaşlar biraz daha hızlı olmamız lazım. Sizler start çıkışını boşaltmadığınız sürece etkinlik devam etmeyecek. Güvenlik zafiyetimiz var. Lütfen o alanı boşaltalım.
Arkadaşlar sesim geliyor diye düşünüyorum. Evet, duyuyorum kendimi. Drift taksiye kaydını yapanlar içeride bekleyebilirler. Camlı kahve barının önünde cama yakın şekilde bekleyebilirler arkadaşlar. Glaxos'ta yani. Drift taksiye kayıt yapanlar lütfen hazır olsunlar. Evet Levent.
Ve Reza eşleşmesi tekrardan. Ama bu sefer Reza üçüncü aracına geçti.
Takside yani.